Başladım abicim.
Şimdi i yirmi N kalkışını, yani çekiş kontrol, launch control deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Şimdi debriyaja basıyoruz. bire taktık.
Biraz titremeli bir hal. Erken mi yaptık bunu?
İyi denemiş olduk.
<laughs> Baştan başlıyoruz.
Ay ışık yanmadı, ne yapayım?
Oo.
Çektiğin görüntüden sıfır yüzünü ölçeriz.
Ha doğru, ben ekranı net göremiyorum ama şey çıkmıştır.
<laughs> Şu an yolu çek.
Gerçekten kırmızı ışıkları sevmiyorum ya.
Değil mi?
Keyif kaçırıcı bir hayat.
Bayağı uzun bir video oldu ha.
Evet. Başlamışken çekiyorum, yol güzel. Geçemedi bir saniye.
Geçemez. Tabii şehir içinde olduğumuz için.